Herkese merhaba, Pepuk Kahve kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün Null Coffee'nin dört yeni kahvesinden biri olan Burundi Gihere Natural'i demleyeceğiz.
Tekrardan merhaba. Kahvemizi demledik. Gerçekten çok değişik bir kahve olduğunu söyleyebilirim. Şöyle ki değişik, natürel bir kahve olmasına rağmen çok kompleks bir tadı var. Ee, bunu bildiğiniz gibi Kahve Masası programında Levent Öncü ile birlikte yaptığımız programda da konuşmuştuk. Ee, çiçek, yani koku olarak çok çiçeksi bir kokusu olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten parfümvari bir kahve. Ee, bu noktada gerçekten çok keyif veriyor. Onu söylemek lazım. Tadında ise hafiften bir limon asitisiyle başlıyor aslında. Çiçeksilik, evet çiçeksilik var. Bir çiçeksi tat var. Aynı zamanda buna limon asitesi de şey yapıyor. Devam ederken aynı zamanda arkadan vişne notalarını, bir vişne kompostosu ve benim de ilk tadımda da söylediğim ahududu kompost, e, ahududu şarabımsı bir lezzet var. E, bu gerçekten de çok keyifli, keyifli bir içim sağlıyor. E, oldukça kremamsı, onu söyleyebilirim. Çok e, kompleks bir yapıda. Bu da diğer bir notum. E, şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. E, açıkçası ben Null'un yeni kahvelerinden dört tane yeni kahve çıkarmıştı. Bir Brezilya, üç Burundi. Burundilerden en çok beğendiğim ise bu şu anda da içtiğim Burundi Gihere Natural. Çok keyifli, çok kompleks bir kahve. Ee, hem malik asitesi hem sitrik asitesiyle e, gerçekten hem tatlılığı hem de mayhoşluğu yakalayabileceğiniz bir kahve. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her perşembe saat yirmi birde Instagram canlı yayında Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programına sizleri de bekliyoruz. Orada sürpriz hediyelerimiz de olacak sizlere. Ee, Null kahvelerini konuşmuştuk. Onu da hemen linkini üst tarafa bırakıyorum. Dilerseniz oradan Cihan Başpınar'la yaptığımız kahveyi deneyip izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'da ve YouTube'da Pepuk Kahve olarak beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.